Selam. Bugün ev turu çekiyoruz arkadaşlar. Şu an dışarıya doğru çıktım. Sizin için. Böyle girişi göstermek adına dalıyoruz. Evet. Bu şekilde evimize girdik. Bunlar terliklerim bizi karşılıyor. Terliklerimizi giydikten sonra kapımızı kapatıyoruz. <laughs> Bu şekilde önce Hypers anahtarlığımı göstereyim hepinize. Bu şekilde bir küçük bir yerimiz var. Burayı böyle şirin şey yapmak istedim. Kedişlerle. Burada bir vestiyerimiz var. Bu vestiyeri buraya özel yaptırdık. Çünkü ölçüleri falan filan tam olsun diyerekten böyle böyle geçiyoruz. Burada bir adet banyomuz var. Burada bir adet kedi kumumuz var. Ve çişini yapmış patik. Burası böyle kurutmamız var. Çamaşır makinemiz var. Bu şekilde aynamız var. Böyle duşumuz böyle. Pembe taraklar, lifler. Burası da böyle. Böyle şirin bir tane Ikea'dan raf almıştım. Orayı böyle değerlendirdim. Çok tatlış oldu bence. Buraya özel böyle bir tane dolap yaptırdım. Üçgen şekilde böyle evi kısmayacak şekilde. Bakın buradan hiç böyle engellemiyor. Böyle. Hoş geldin annem. Böyle bir vestiyer yaptırdım. Hem Ertuğ'un çok kitabı var diye. Bu 1/4'i falan. Böyle ben de patiğin mamasını kullanıyorum. İşte patiğin ıslak mamaları, bazı ilaçlar. Burada da makyaj malzemelerim var. Böyle değerlendirdik burayı. Salonumuza giriş yapıyoruz ve patiğin maması bizi karşılıyor. Buradan bunları şeyden aldık. Nereden aldık? Enza Home'dan almıştık. Bu mobilyaları. Böyle bir salon. Bu koltuğumuz da Enza Home. Merhaba tatlım.
Hoş geldiniz ya.
<laughs> Güzel.
Nasıl gidiyor? Ha? 1+1 ev turu.
1+1 ev turu. 1+1 ama çok kullanışlı. Burada çamaşırlarımız var. Sorry. Şuraya da çıkayım. Böyle bu kadarcık bir balkonumuz var. Bize yetiyor.
Arkadaşlarımızın aldığı harika bir hediye. Ağaç olduğu için yerde duruyor. Yanlış anlaşılma olmasın.
Bu da öyle, bu da öyle.
<laughs>
Bunu da arkadaşımız aldı.
Böyle çamaşırlarımız. <laughs> Bu çok güzel bir şey ama. Mesela bunu buraya kuruyorsunuz. Ondan sonrasına çekiyorsunuz. Size bir çamaşırlık oluyor. Hani böyle şuraya boylamasına, uzunlamasına atılan çamaşırlıklardan istemedim. Bence gayet güzel. Güzel değerlendirmiş bulunduk.
Hadi gezin bakalım. Hadi bakalım.
Kapat bakayım burayı. Sonra burası salonumuz. Evet, 1+1 zaten ve bir odamız. Buyurun. Burada böyle işte takılıklar bilmem neler falan var.
Ivır zıvır.
Ondan sonra bunu nereden almıştık ya?
Kelebek.
Kelebek'ten aldık. Hı, tamam. Süpürgemi buraya sakladım. Çünkü görünsün istemiyorum. Evde böyle zaten küçük ya ev.
Şu rustik miydi bunlar?
Bu Ceylin'in yaptığı çok güzel bir resim. Harika görünüyor, bakar mısınız? Onu bir asamadık anasını satayım.
Duvarlarda zaten farkındaysanız tablo namına hiçbir şey yok.
Bunu da buraya özel yaptırdık. Çünkü burası dediğim gibi küçük. Ve buraya alıp bir tane L, yani kapsül kapsül getireceğime tam buraya buranın ölçülerinde bir şey yaptırmak istedim. Böyle bir alan kaplıyor. Şu şekilde. Şuradan geçişimizi de engellemiyor. Burada çünkü adam böyle kesmiş bilerek. Şunun şuraya kadar geldiğini düşünsenize. Nasıl geçecek? Şöyle bir tanesini göstereyim. Çok derin burası ve o kadar çok şeyimiz var. Valiz var üstte yani. Valiz. Baksanıza derinliğine. Ben buranın içine girebiliyorum. Hatta benden 4 tane girer. Değil mi anneciğim? Değil mi anneciğim? 4 tane girer mi anneciğim? Ay yavrucu yavrucu. İsmi Patik. Tanıştırayım. Patik. Patik. Ne yapıyorsun annem? Nı. Tövbe bismillah. Bunu Ikea'dan almıştık arkadaşlarımlarım. Çünkü benim boyum bazı yerlere yetişmiyor.
Bu şey vaaz sehpası gibi.
<laughs> Mutfağımıza doğru gidiyoruz.
Yükseliyorsun.
Bir artı bir ama mutfağı ayrı olması benim için çok ama çok önemli. Aç bakalım ışığı.
Işığı açayım ben sana. Açtım sana ışığı.
Böyle salonla bir olan mutfaklardan değil ve bu beni çok mutlu ediyor. Buraya böyle yine Ikea'dan. Her şeyimiz Ikea'danmış lan.
Çoğu şeyimiz Ikea'dan. Bu da Ikea'dan da bu da.
Şu da Ikea'dan tahta. Ondan sonra buraya işte böyle kupalar koyduk, değerlendirdik. Böyle geçiyoruz. Bu şekilde. Buradan bak böyle bu tarafa doğru dönüyor. L'miz var. Böyle bu şekilde. Bunu Trendyol'dan almıştım. Banyo için çamaşırlık olarak da kullanıyorlarmış böyle. Ama ben patates soğanlık kullanıyorum. Bence gayet hoşuma gitti. Baharatlıklarım var üstünde.
Buzdolabımız gayet yerinde her şey. Burası biraz karışık. Sorry. Yemek yedik az önce de. <laughs> Bu kadar evimiz.
Evet, bu kadar.
Bu da balayımızdan hatıramız.
Ya duvarda asılı olan tek şey galiba.
<laughs> Antalya'ya gitmiştik.
Bir televizyon, bir bu.
Oradan hatıra olarak bunu getirdik.
Bak şuraya pano istiyorum. Bak tam şuraya bir tane tablo istiyorum. Şuraya bir tane tablo istiyorum.
Buraya istiyormuş, buraya istiyormuş.
Buraya da istiyorum.
Şuraya tablo çok güzel olur yalnız var ya.
Buraya da istiyorum. Hemen girişe.
Ben şuraya böyle bir şey istiyorum. Bak ne istiyorum biliyor musunuz? Şöyle raf. Şöyle uzun.
Rafı ne yapacaksın? Daralır burası.
Böyle raf. Tam böyle koltuğun üzerine. Böyle gelecek. Böyle devam edecek. Harika bir şey olur bence.
Bilmiyorum. Varsa mimar arkadaşımız yazsın.
Ne mimarı be? Raf Ikea'dan alıyorsun. Çatır çutur koyuyorsun.
Hayır, ondan bahsetmiyorum. Olur mu olmaz mı?
Çok merak ediyordunuz evimi. Yok işte hep aynı yerlerde çekiliyorsun da bilmem neler yapıyorsun. Evim bu kadar çünkü arkadaşlarımlarım. O yüzden anca bu aynanın karşısında böyle işte pozlar veriyorum.
Varım var.
Tarzım da çok iyidir. Ev tarzım böyle. Her şeyi bunun içine katarım. Asla üstünde kullanmam. <laughs> Hoşça kalın. Diğer videolarda görüşmek üzere.
Hepinizi çok seviyoruz. Bize abone olmayı unutmayın.
Yorumlarda buluşalım lütfen ya. Siz ne yapıyorsunuz, ne ediyorsunuz ben merak ediyorum.
Evet ya.
Bana anlatın. Biz şöyleyiz, böyleyiz, şurada çalışıyoruz, burada yaşıyoruz. Yaşım bu, ismim bu, bilmem ne. Yorumlarda buluşalım, tanışalım. Görüşürüz.
Abone olmayı, like atmayı, yorum yapmayı unutmayın.
Unutmayın.